Aldım.
Dur neyle aldın neyle aldın?
Çıldırıyorduk amına koyayım.
Amına koydum. Johnny'mişsin lan yarrak.
Ben de yoksa gideceğim. Clark desem anlar mısın hocam?
Uy.
Smile.
Sinek mi vızıldadı?
Aha. Amına koyayım seni. Tamam.
Aa. Oo.
Ya yarram kafası ya.
Oo. Amına koyayım. Aa. Aa.
Lan ne enayi adamsın sen.
Ne oldu lan bana? Ha ibne.
Kafanı denize vurdun amına koyayım.
<laughs> O nasıl bir şey lan?
Olur öyle şeyler.
Ben orayı daha derin diye düşünmüştüm.
Bak adam hala baygın amına koyayım. Bir de cebinde beş kuruş para yok, göt veren ne yapsın parayı?
Modifiyeyle araba aldım amına koyayım.
Modifiyeyle arabana sokmuyor amına koyayım. Benim cebimde beş yüz dolar para vardı, onu sana verdim.
Ya siktir git. Daha demin on bin dolarım var diyordu ibne.
Ha, bankada bankada para biriktiriyorum.
Tamam işte.
Şöyle on beş bin dolar hızlı bir şeyler alacağım.
Ha.
Kişinin cebinde yüz, yüz dolar. Hmm. Yarra beni. Adam fuck. Abi.
Ha.
Abi.
Ha.
Mik mik var mı? Abi mik mik var mı? Ben bir tane onu alayım.
Aa. Ne oluyor mu?
Neyin var çilekli?
Aa.
Hmm.
Aa.
Amına koyayım telefonum bozuldu benim.
<laughs> Ablan olmuş.
Ya telefon tamir kiti falan alıyoruz. Bunlar yarraymış, gel biz gidelim.
Lan olmuş. Neyse gidelim. Amına koyayım inşallah araba kilitlidir. Vay amına koyayım.
Oğlum buradan araba alma.
Hadi ya hiçbiri mi açık değil?
Bu senin araba değil mi?
Ya değil.
Oğlum ne yapıyorsun? Niye bütün arabalara bakıyorsun? <laughs> Enayi.
<laughs> Belki tutarsa. Aa motor var onu da dinleyelim.
Aynen aynen. Aynen aynen. <laughs> Atla atla.
<laughs> Oy yürü yürü.
Enayiler.
Abi ne yapıyorsun amına koyayım?
Beleş motor enayiler.
Aynen amına koyayım. Şimdi siktir git bankaya. Motelin oraya git de para çekelim.
Ne bankası? Benim arabam orada. Neyse para da önemli.
Ya arabasını sikeyim. Telefonumu tamir ettireceğim.
Aha, bana da para ver, telefon alıyor.
Aa, yarram ya benim. Araba almadan önce düşünecektin onu. Aa, amına koyayım, enayisi.
Aa. <laughs> Ya kapıyı çarptım.
Sen kullanma amına koyayım atla.
Amına koyayım. C J.
Ne var lan?
Bir telefon aldım amına koyayım ya.
Hala almadım amına koyayım sabahtan.
Almadım.
Sabahtan beri telefon alacağım abi diye milletten para aldım.
Vallahi almadım.
Al bak bu abiden iste.
Abi.
Buyurun.
Telefon alacak param yok ya. Param varsa satabilir misin?
Ben de daha yeni aldım telefon biliyor musun? Hiç param kalmadı.
Aa, abi değilmiş o zaman. Fuck it bitch.
Fakirsin diyeceksin oğlum. Oğlum <laughs> düzgün davran insanlara. Mal amına koyayım.
Çıldıracağım abi.
Ben sana gittim bugün üç bin dolar para verdim kendi başıma. Siktir git başımdan amına koyayım.
Ya siktir git, para para vermedin amına koyarım seni, gel buraya. Amına koyayım, para ver.
Koskoca geldim iki bin dolar verdim.
Para ver.
Gittim amına koyayım hastanede yatıyorsun cebinde para yok. altı yüz dolar da oradan verdim amına koyayım.
Lan siktir git, para vermedin sen bundan sana dışında.
Tamam o zaman vermedim say bundan sonra amına koyayım.
Tamam şimdi sen ver. Lan oğlum.
Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs> Tamam sen şimdi bir telefon parası ver de yolumuzu bulalım.
Fı. Daha, daha demin fakir piştiğin adamların motorunu biniyoruz amına koyayım.
Oğlum niye çaktırıyorsun lan? Bir lira bırakayım.
Param var mı yok ya fakir bitch.
Ama çok iyi değil miydi, kabul et.
Siktir git amına koyayım. Senin yüzünden seni, seni, seni ben olmasam sen kurtulamayacaktın.
Aa abi değilmiş, fakir bitch.
Amına koyayım telefonun bozuldu senin yüzünden. Hala yüzsüz gibi para istiyorsun bize.
<laughs> Ya birlikten işte para topladık mı bu kadar.
Telefon tamir alayım şuradan ya.
Tam telefonla al. Olmuyor amına koyayım.
Yapacak bir şey yok.
Lan telefon mu kırıldı gitti.
Bir güven sağlamak için söyleyeyim dedim.
Homie.
Yok, sorun yok ya, sorun.
Tamam, teşekkür ederim.
Homie.
Homie.
Efendim Mumi?
Aa, bize bir üç yüz dolar verebilir misiniz ya? İki tane oto alacağız da.
üç yüz dolar mı?
Ha, varsa daha fazla olur.
Evet üç yüz dolarcık.
Param yok, fakirim.
Daha yeni indi onun uçağı, telefonu bile yok.
Abi senin cebindeki suya dayanıklı telefon gibi duruyor.
Yok be kardeşim, nerede? Adın neydi bu arada?
Jhon Driver.
Buyur dostum.
Aa, teşekkür ederim. Daha fazlası varsa daha fazlasını da alabilirim abi.
Abi bana da verecek misin abi? Abi.
Ee, çok fazla param yok dostum ya.
Tamam abi. Ben de kalacaksın.
Aa.
Bana da bir şeyler versene abi. Ben de bir şey.
Ya bir on beş dolar. Haydi görüşürüz.
Gel gel.
Oltayı nereden alıyorum?
Yarrak gel buraya.
Yarak sikersin daha.
Bankanda paran yok mu oğlum?
Aa, burada insan var.
Bankanda paran yok mu?
Yok. Aa, merhabalar.
Buyurun Erkoç. Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba, gel otur gel.
Aslanım benim be.
Oturayım mı?
Gel otur.
Lan cebimde bir şey yok ki, bu neyi çıkarıyor?
Evet dinliyorum, anlat.
Amına koyayım ya. Lan sanki
Ya boş cebimle uğraşma. İçi bomboş amına koyayım.
Adam bak o cüzdan da dolu bak.
İçi bomboş. Baksın, kontrol etsin.
baksın amına koyayım da.
Ha gel lan buraya.
Ver ver bana ver ver oğlum.
Oğlum şöyle bir şey var. Lavuk sanki kola makinesinden bir şey oluyor amına koyayım. Aa.
Amına koyduğum ya.
Bana ne diyor biliyor musun? Parayı yuttu diyor, telefonu vermedi diyor. Ben ne diyeyim şimdi buna?
Ya bir şey diyeceğim.
Takım elbiseli abi, sen sabahtan beri kaç para verdin buna?
bin beş yüz.
üç bin dolar da ben verdim amına koyayım.
İftira, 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 iftira bunlar.
Ama lavuğun hala cebinde beş kuruş parası yok.
Ya cüzdanı...
Baktım yani.
Ya amına koyduğumun köpeği bir siktir git ya.
Bankasına da baktım.
Ne alayım, alayım o parayı.
Oo bir dakika bak alfa kızı kızıyor sana haberin olsun.
Fırlama lan. Hoş.
Şş, bak bir şey söyleyeyim mi?
Akira nereye gitti ya Akira?
Bak alfa, alfaya o şeyle davranma istersen.
Alfa saldır oğlum.
La, hayır saldırmasın.
Vallahi çükünü kopartır ha.
O iki kişi daha geliyor. Beyler ne oynayalım?
O altmış santim onu zaten çabuk uzanır.
Şey oynayalım mı? Ee, zar
Aa uçtum amına koyayım.
Şimdi bir... Lan nereye gitti lan o? Ha geldi.
Selam.
Ya.
Hadi kumarhaneye gidelim.
Homie, siz kumarı mumarı siktir edin. Şu yavşağa bir para verin, siktir olup gitsin amına koyayım, tamam mı?
Ya bak seni sikerim C J.
Gitsin bir telefon alsın amına koyayım kendine.
Al oğlum parçala bunu al oğlum parçala.
Aa bir dakika bir dakika. Ne diyorsun ya?
Al amına koyayım.
Olmaz olmaz.
Benim köpek fobim var.
Oo kalabalıklaşmışız.
Benim köpek fobim var. Yaklaştırmayın onu bana. Bir şey diyeceğim.
Yok Alfa.
Yalnız onun ismi, onun ismi köpek değil bu arada.
O onun ismi Alfa.
Oğlum adamlar gitti lan.
Pardon, pardon, pardon.
Adamlar gitti lan.
Ne oluyor lan?
Aa hırlıyor ya.
Onun ismi.
Bak sinirlendirdin Alfa'yı.
Aa özür dilerim Alfa.
Alfa sakin ol oğlum.
Alfa oğlum dur oğlum.
Lan yavşak bardakları düşürüyorsun.
Sikerim bardağını. Çıkım daha önemli.
Sakin ol oğlum.
Oğlum dur. Easy boy. Dur oğlum. Aa.
Serim.
Hırçınlaştı.
Saldır oğlum.
Sakin ol oğlum.
Gelme.
<laughs> Dokuz saldı.
Gelme lan.
Yalnız bir şey diyeceğim. Ben profil fotoğrafını hiç değiştiresim yok şu an biliyor musun?
Ya Akira, Akira.
Alfa saldır oğlum.
İki kişi daha geldi gitti. Niye gittiler?
Ha, bilmem.
Ya bir şey diyeceğim.
Bence yakışıklılığını gizleme kanka.
Ya şuradan bir telefon aldırın bana ya. Telefonum yok.
Şişe çevirmeci.
Neydi dostum sen?
Şişe çevirmeci daha mantıklı şu an.
Aa çok yakışıklıyım.
Hmm. Zar atalım. Aynı zara
Adım John.
K John.
gelenler birbirine soru sorsun.
Tamam. Bak bakalım.
Bir bir olmaz ki.
Aa çok teşekkür ederim.
Olur olur.
Oğlum bir para verin şu çocuğa artık da bir telefon alsın gidip ya.
Dur dur artık var.
Abi şş, eğlenelim biraz. Kasmayın kanka. Yarın alsın. Ne yapacak? Peki.
Ha.
Var var artık var artık var.
Oğlum adam sabahtan beri sadece ben dört bin dolar attım, telefon alamadı.
Bak elime bak elime bak elime oğlum.
Telefon var işte.
Ben verdim yalnız benim telefonum.
Aa teşekkür ederim. <laughs>
Daha maaşı almadım bak stajyerim dur.
Dur ya iki dakika Twitter'da gezeyim.
Toyota Prius zor aldım.
Unutturacağım şimdi.
O aylık sıkıntısı bizde de var ya, sıkıntı yok.
Dur dur bakıyorum ya.
Evet evet.
Twitter'da gezineyim biraz.
Biz de almadık henüz.
Çok özledim Twitter'ı. Şehre yeni geldim ya şeyde.
Ee, memurum.
E,
Al kanka.
Efendim.
havalimanında havalimanında sıkıntı yaptı.
Akira ihtiyacın varsa vereyim.
Ee, efendim biz şimdi aylığı ne zaman alıyoruz?
Ander bana çok yardımcı
Teşekkür ederim.
Neymiş?
Rica ederim.
Ne?
Ablacığım bana yardımcı olabilirsin.
Mehmet ne?
Bana da yardımcı olabilirsin.
Yok teşekkürler müdür ya.
Aylığı ne zaman alıyoruz?
Düşünmen yeter.
Ne var la?
Aileyi ne zaman alıyor? Ne diyorsun ya?
Maaşı maaşı ne zaman alıyoruz?
Bir dakika dur.
Cuma'dan Cuma'ya.
Sen kimsin? Bir dakika.
Ha tamam.
Beyler beyler bir ses olur musun?
Canım benim, biz aynı
Telefondan
Biz ofiste
memleketteniz.
duymuyorum.
Adama
biriz daha
Tabii tabii.
yardım ediyorum. Size niye
yirmi sekiz bin.
Bekle arayacağım seni ben.
yardım edeyim? Seninle ten rengimiz bile aynı değil.
Oğlum beni bir araba adam aradı. Yavşak mavşak iş sikmeye gidiyorum ben.
Ha.
Benim aynı.
Sikerim onu ha.
Hayda.
Ne oldu ya?
<laughs> Allah telefonu gidiyor. Ay kafayı yiyeceğim bak. <laughs> Gidiyor. Lan amına kadar arası açın.
Baba gider. Hadi eyvallah. <laughs> Amına koyayım ya. <laughs> No problem. Ha, birazcık problemmiş ama neyse.
Müzisyen.
Dur lan ben bunu buradan sokarım amına koyayım. Soktum. Küçük arabada faydaları.
Lan oradan gel.
Ananı sikeyim.
Aa. Aa.
Aa, bir şeyin var mı lan? Kemerim takılı mıydı?
Benim kemerim takılıyor, senin bir şeyin var mı?
Benim de kemerim takılıydı biliyor musun?
Tamam tamam dur dur abi artık inelim amına koyayım. Aa.
Yine değil. Amına koyayım arabam kırıldı.
Gel gidelim bakalım kimmiş onlar. Gel gel John.
Şu medkit'i var lan.
John gel gel.
Oğlum beni niye
Medkit'i var medkit'i.
Arkadaşlar burada bileğine güvenen var mı?
katıyor amına koyayım?
Var.
Ben güvenmiyorum.
Medkit'i ver, medkit'i
Oğlum bıçak
Yok yok dostum, ben
Ay amına koyayım.
çekerler bıçak.
ben
Yok fark
Var.
korkak ben korkak bir insanım dostum,
etmiyor. Gel gelin bakalım şimdi gel gel.
Ver şu medkit'i ver amına koyayım.
ben
<laughs>
Ay.
Var, varsa bandaj alabilirim.
Ee, müdürüm.
Bu benim şu an.
Ha, tamam.
Ya yok yok arkadaşlar gelin. Problem yok. Siz gelin. Ben varım yanınızda.
Biliyorum. Eski kafes dövüşçüsüyüm.
Lan gelsene lan sivil polis gel gel.
Aa ben de.
Kafesçiyim ben, kafes.
Ben de ben de. Ah özür dilerim pardon. Aa.
Amına koydum.
Pardon pardon. Yanlışlıkla vurdum.
Ama ne yapıyorsunuz hocam?
Bak vurmadım.
Beyler yapmayın bence. beş altı arabalarda.
Bence de bence de.
beş altı arabalarda.
Sıkıntı yok sıkıntı yok gelsinler ya.
Sen merak etme.
Ben John Driver'ım.
Oğlum.
Kendine bir gel.
Ha. Ne var lan mı?
Anlatabiliyor muyum? Ben John Driver öyle boş bir adam değilim yani.
Aa, beni arıyordun iskeledeyim. Neredesin bakalım?
Tamam mı?
Efendim akademideki gibi. Arkamı kollayın ben dört kişi dalarım.
Ne?
<laughs>
Daha demin üç kez beni aradın iskeleye geliyorum lan diyordun.
Var ya adamın amına koyarım ha.
Hadi gelsene.
Oğlum bari içeridekileri de çağırın. Onlar da yardım etsin amına koyayım. beş kişiyiz.
Gelsinler amına koyayım.
Ha.
Gelin dedi gelmediler.
Gelmiyorlar. Gelmiyor.
İbneler.
Beyler siz burada dayak yiyin, bıçaklayın. Biz sizi hastaneye götürürüz sizi.
Ha oldu amına koyayım.
Bende bıçak yok ki. Bıçak, sopa,
Hastaneye gidiyoruz.
Sopası olan varsa ben hep- hepsine tekle girerim.
hiçbir şey yok.
Sıkıntı yok. Ya da bıçağı olan.
Bende hiçbir şey yok.
Bıçak
Hiçbir şey yok.
Senin, senin ismin ne?
verin hepsine tek gireyim.
Senin ismin ne?
John.
Sen gel benimle bir.
Oğlum biz niye enayilik yapıyoruz?
Ha gelin bakalım.
O zaman şu korumalı şeyin önüne geçecek.
Ha.
Dur Margaret dur bir şey diyeceğim. Gel.
Hadi bakalım.
Ben yabancı mıyım?
Yok baba.
Ya bir dur müsaade et ya.
Bugün Margaret tam dur söyleyeyim sana söyleyeyim ama kimse söyleme tamam mı?
Ha. Tamam tamam.
Bugün şey kovalamacada birinin üstünden bıçak yakaladım. Buna vereyim hepsini de delik deşik etsin mi?
<laughs> Tamam
Ver ver
Ha?
tamam.
hepsini amına koyayım ver.
Ver ver görmedik.
Yapabilir misin?
Ver ver. Sen Panik şehrinde hiç oldun mu?
Neydi ismin?
Po John Driver.
Amına koyayım John.
Sen hiç Panik şehrinde bulundun mu?
Ha?
Bunu alacaksın. Şeyden sonra bana ver, tamam mı? Olaydan sonra.
Tamam tamam sen rahat ol.
Beni tanımıyorsun etmiyorsun bilmiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Ya yoksa tanı tanımaz.
Ben taktiği buldum.
Tamam.
Ben geliyorum, hadi gidelim.
Beyler siz böyle yapıyorsunuz ya adamlar yok amına koyayım.
Gelir gelir.
Gelsinler, hiç sıkıntı yok, gelirler. Gelsinler bakalım.
El feneriyle vursan.
Geldiler.
Can abinin ortalım bir amına
Tabii.
Aa geldiler.
koysun.
Adam modemi söktü götürüyor amına koyayım.
Akira, Akira.
Efendim?
Bara mı gidiyoruz?
Ne fotoğrafımı çekiyorsun?
Bi- bilmiyorum ki abi, ben sizi yalnız bırakmamak için geliyorum şu an açıkçası.
Puzzle bara gidelim. Puzzle Fight'a mı gidiyoruz?
Tamam tekile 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 tekile
Tamam, gidelim.
Puzzle bar,
tekile.
Oldu mu?
puzzle bar.
E tamam gidelim hadi.
Hadi hadi.
Tekile gidelim.
Ha, te- tekile işte, ha, tekile.
Aynen. Bak kendine.
Bakayım bakayım.
Aa amına koyayım.
Atlayın arabaya.
Daha durun kendi arabamı binemedim.
Hadi.
Bas bas.
Geliyorsunuz mu?
Bas bas.
Geliriz geliriz.
Bas hadi bas.
<laughs> Hadi.
Ay çok komik, hadi gel gidelim.
Hadi gel.
Geliyorsunuz mu?
Geliyoruz, geliyoruz.
Geliriz geliriz, araba var.
Ha, tamam.
Araba var.
Hadi hadi gidelim. Ne yapıyorsunuz?
Hocam.
Gelmiyor musunuz?
Ya, yaklaş yaklaş.
Bekle bak.
Hocam.
Evet.
Akira.
Efendim.
Beni iyi izle.
Tamam.
Az önce ne dedin sen bana?
Siyahi.
Bir daha bak.
Aa çikolatam benim. Sütlü çikolatam.
Beyaz iyi.
E ne yapıyorsun?
Ya Margaret.
Ha.
Ee, bak kardeşimsin. Ben hani ayaklanmamın sebebi sensin.
Ha.
Şunu döveyim ya.
Hocam siz de yanlış anlamayın yan koltukta oturan. Hani bakın bizim sivilde böyle hareketler sergilememiz pek doğru olmaz.
Ha. Aha.
Ee, yani biz sizi bırakalım abi barın oraya.
Okey
Hani biz yine orada duralım. Hani bir sıkıntı olursa bir şey olursa biz hani ilk
Çok gözükelim.
Aynen aynen.
yardım falan biliyoruz, size müdahale ederiz. Ama hani bizim meselemiz değil. Bizim de karışmamız doğru olmaz yani.
Etik değil yani.
Neyse tamam tamam. Siz beni oraya bırakın.
Hı hı.
Ben onları tekleyeceğim. Sıkıntı yok.
Ben de ondan dolayı diyorum zaten.
Ben de izleyeceğim.
Bunların yanında duramıyor ilk yardım olarak.
Aa yok hani sana şöyle söyleyeyim. Yani bak şu an sivilim tamam. Bak e, elimde bu da var.
Tamam sorun yok sorun yok. Ben ben senin dediğini anladım.
Ee, ama şey değil yani, etik olmaz.
Tamam sıkıntı yok. Sen eee şimdi şöyle bir şey soracağım.
Aynen etik olmaz zaten. Ben de ilk yardım olarak dedim zaten yanlarında giden diye.
Hı hı.
Elinde bıçağın var mı?
Var.
Tamam benim kuzenin eli boş. Diğerleri dolu gelecek anladığım kadarıyla.
Tamam ben ona emanet veririm.
Bir tek onda bir emanet ayarlarsan gerisini çözerim.
Hani bize? Vay be.
Alfa. Alfa.
Ne oldu?
Alfa'yı koydunuz gittiniz, ben götürüyorum.
İyi bakalım.
Ee, yalnız kuzenimi tek bırakmak istemiyorum.
Ne oldu?
Efendim. Ha ben konuştum ya. Sürelim barın önüne.
Lazım ama.
Yok sağlığımız için yani.
Dikkatli sür.
Aynen, kenardan kenardan git.
Ya ben sağlıklı düşsem on kişinin arasına kız kardeşim için girer miyim ya?
Ya biz, bize de bir şey olmasın.
Tamam bir şey olmaz size.
Biz seni bırakmaya geldik.
Tamam sen beni bırak. Gerisi bende.
Adam her şeyi göze almış baba.
Evet.
Majör konum atıyorum sana.
Dur bakalım, dur bakalım.
Konum atıyorum sana.
Dur bakalım. Ne oluyor? Sizce?
Bilmiyorum ki ya. Söyle bakalım adamım.
Ya beni biri çağırdı buraya, atar koydu.
Pardon ya, elim kaydı.
Arabadakiler gelmiyor mu?
Diyor.
Ya beni biri çağırdı buraya, atar koydu böyle, gel mekaniğin önünde adamsan falan dedi.
Tamam. Abi göreceğim göreceğim ya.
Dur şu çocuğun bir numarasını arayayım, bekle. Ne yapıyorsun lan?
Sen komik misin amına koyayım?
<laughs> Bro.
Ha?
Ne komiyim kardeş.
Komiksin demek.
Öyleyim.
Öyle mi? Ha.
Seni gerçekten çok pis yaparım, haberin olsun bak.
Ha yaptı şu an bak adamım.
Hey Zenci, sakin ol ya.
Ha ne demek zenci sakin ol amına koyayım.
Hop bro, yapma onu yalnız.
Gelsene. Ha niye kaçıyorsun?
Sen otur arabada.
Ne oluyor?
Gel lan buraya. Buraya gel. Buraya gelsene lan.
Kaçtılar.
Nerede diğer yavşak? Nerede? Diğeri nerede diğeri?
Kaçtılar lan.
Ha? Amına koyarım adamını ha.
Kalabalık dedik diye kaçtılar.
Gel gel.
Aha, geldi geldi.
Amını siktim.
Aha.
Etmeyin burada.
Anasını.
İn bir aşağı sen değilsin. Aa.
Ben dedim size bu hikayenin sonunda nereye gidecekleri belli diye.
Aha.
Ne yapıyorsun lan sen amcık? Buraya gel buraya. Seni sikerim ha. Buraya gelsene.
İki kişi geldi.
Amına oldu ya.
<laughs> Atla atla kovala kovala.
Atla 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 amına koydum bunu şimdi.
Bilmiyorum.
Şş, sakin sakin, araba araba çok şey yapma. Sarsılıyoruz. Sakin sakin, arabayı sakin kullan.
İn aşağı, in aşağı.
Aa geldi geldi, bir tanesi indi aşağı. Aa adam arabayla ezdim adam.
Amına koydum. Yakala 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 yakala. Ha yarram ne oldu? Sikerim senin hayatını ha. İbne.
Orospu çocuğu ananı sikeceğim senin.
Ne dedin sen, bir daha söylemek ister misin bakalım?
Amına kodumun senin beyaz.
Lan oğlum harcadığınız adamları. Adamları harcadılar ya.
Oğlum yapma, niye vuruyorsun adamı hala? Adam durmuyor, vurmuyor sonra.
Sikerim adamını lan. Diğeri nerede?
Nasıl
Gitti mi o?
Kaçtı.
Kucakla bunu, kucakla götürelim biz bunu. Eski hareketleri biliyorsun.
Bekle şu, bunu, bunu sen kucakla. Bunu.
Eski zamanları biliyoruz. Gel bakalım İbne. Halat var mı arabada halat? Şunu da elini kolunu bir bağlayayım amına koyayım.
Halat vardır bak, bagajda var bagajda.
Yarrağımın kafasına.
Hayır gel gel, hayır bunları bırak bırak. Bunları mekaniğin ortasına bırakalım, gel gel.
Mekaniğim oğlum.
Tamam.
Dur ben bunları.
<laughs> Tamam mı işiniz? Lan benim
Sen şunu bir alsana. Sen şunu bir alsana.
Beyler ben, ben size numaramı vereyim. Mevzu olunca çağırırım.
<laughs> Köpeği aldım.
Tamam tamam. Veriyorum numarayı.
Dur.
Cedric.
Bir dakika emek veriyorum.
Neymiş? Neymiş?
Cedric.
Dalayarak benim kardeşime yamuk yapacakmış.
Efendim.
Oldu amına koyayım.
Alfa'nın uykusu geldi, hadi onu kulübesine bırakalım.
Ha tamam.
Aa ne yaptın lan?
Hayır anlamadım şey, numaramı nereden buldu bunlar?
Yavaş ol. Gel Alfa gel. Bunlar çok çılgınlar.
Bu ne yapıyor lan?
Al kanki şu
<laughs> Amına kodumun eşekleri. Eşek bunlar işte, eşek.
gözümü düşürdü ya amına.
Ya da ben kucağıma alayım seni Alfa
Eşek bak bunlar. Yerdekiler eşek.
Bırak lan bunları.
gel.
çok iyiydi ya.
Yerdekiler eşek.
Atla oğlum.
Yattılar aşağı.
Atla oğlum.
Gel seni kucağıma alayım.
Kucaklaşın kucaklaşın.
Dur dur, benim arabam orada oğlum.
Hop.
Eski günlerdeki gibi ama.
<laughs> Her zaman. Biliyorsun. Nasıl geldim ama? Amına koyayım, bıçak kullanılmıyor yalnız.
Benim de bir an önce ben huzursuz hissediyorum burada.
Ama ben bu arabayı beğendim. Güzel.
Ben de beğendim. Bir tane de ben alayım kendime.
Aha. Güzel basıyor.
Benimkini dört bin lira dolara satayım.
Beyler, geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ne demek ne demek.
Ee, homie ne demek?
Göz korkuttuk ya.
Çok sağ olun.
Ne demek canım benim. Bugün biz size, yarın siz bize.
Bir de aynen öyle. Ben çözerim.
Farlar var ya benim.
Hı hı.
Bak bu far
Evin amına koydun ama
C J.
Tamam yapalım.
C J.
Hı.
Yani
Yani dev, devriyede olsak böyle
gördün değil mi kanka?
Hı hı.
konuşamam seninle ama.
Gel biraz para toplayalım.
Hakikaten evin amına koydun yani şu an.
Balık tutalım.
Dur aç onu.
Saat de bayağı geç olmuş amına koyayım.
Benim şeyde var, çantada var.
Kaç? Oo.
o çok güzel.
Hı hı.
Odamda da bulunsaydı bisiklet
Ben farkına varmadım.
<laughs> Ben de var buldum.
çalıntı diye.
Var mı sende?
Neyse, e,
L S,
Hangi renk olacak?
oynar. Biz artık kaçan Z
L S P D bisiklet çalıyor.
Kanka L E D değil ya,
arabayı sağ,
Ne yapalım, ne
şey olacak.
sağ kenara bir yere
yapacağız ya
Kaç?
çekeyim.
karakolda siktir et.
Tamam tamam hangi renk?
Siyah olsun.
Ben bir arabayı sağa çekip uyumayı düşünüyorum.
He, bakayım.
Hı?
Siyah.
Evim yok.
Yapacak bir şey yok ki yani.
Siyah mı?
Yok ya ben takılırım da bir tık.
Siyah yok ki oğlum.
Ne yapacağım lan kimse yok.
Öyle mi?
Kanka far
Cedric,
Ha.
rengi değil, far rengi değil.
Cedric'le takılırım ya. Cedric adamım benim.
Beyler ben gidiyorum.
Bir dakika, far rengini
Tamam
Kenara köşeye çekerim.
değiştirmeyeceğiz mi?
Omi'ye dikkat et kendine.
Kenara köşeye çekerim arabayı uyurum içinde ya.
Far rengi değil.
Görüşürüz Omi. Ben de
Evet.
Hadi görüşürüz.
aynı şekilde şu kapısız arabada uyuyacağız. Üşüyoruz falan böyle.
Atla. Yani yardımcı olmuyorsanız bu
Kavga ke.
<laughs> Kavga ki.
kapısı açık arabada uyuyacağım bak.
Kolpa ke.
Çatike.
Bak işte. Bak dur çok kötüyüm dur.
Aa. Bir şey yapmıyorlar.
Dur. Bak.
Yardımcı olmadılar, gördün mü? Ben bunu nereye park edeceğim?
Onu bunu siktir.
Ya bıçağı çaldım, bıçak çaldım, telefon çaldım, amına koyayım.
Sen sonra motel attı garaja gitti. Garaja gitme. Tamam hadi burada uyuyalım artık. Sen de şu GoPro'nu kapat artık ha.
Tamam. Tamam kapacağım zaten.
O yavşaklar kim lan öyle?
Ne oluyor lan? Yavaş yavaş.
Aa.
Aa yürüsene.
Yürü lan.
Yavaş sürseniz amına koyayım.
Sen ama çok kaşınıyorsun biliyor musun?
Hadi hadi yürü tamam.
Yürü.
Çekil arkamdan. Pay bırak amına koyayım.
Lan yürü.
Nereden gideceğim? Bak ananın amına kodum.
Aa.
Gel buraya. Bak senin tavuk sıkıştığı kadar benim alam sıkıştığım var.
Kuzen! Kuzen! Lan niye yerdesin amına kodum? Kalk lan ayağa. Amcık ağzına bak ya. Adama bağırıyorum amına koyayım cam açıp. Diyorum ki senin tavuk sikmişliği kadar benim adam sikmişliğim var diyorum. Kaçıyor amına koyayım.
<laughs> Duydum duydum. Telefondan bakıyordu. <laughs>
Dallayarak ya. Sikeceğim belasını, haberi yok. Jhon Driver'ı bu şehre göstermek istemiyorum ama. Niye kullanamıyorsun? Amına kodu.
Kapat lan şu bodycam'ini artık ya.
Dur amına koyayım ya. Bir amına kodum yanlışlıkla saplayacağım şimdi, haberin yok.
Benim elimdeki nasıl?
Senin elindeki güzel, sen nereden koydun?
Kullanamıyoruz ki bunları.
Ay amına koyayım.
Sadece et kesebiliyorum bununla.
Nereden park ediyorum ya? Amına kodumun.
Bunlar kim lan?
Buradaki güvenlik nerede? Ha.
Varsa üç bin dolar alabilirim ya da bin dolar da olur.
Ne konuşuyorsun lan?
Aa merhabalar merhabalar.
Param yok.
Ne haber?
Alo.
İyidir.
Param yok.
Aa.
Efendim?
Taşa.
Siz daha demin dövüşenler değil misiniz?
Ha ha.
Oğlum bana mesaj geldi abi özür dilerim diye.
Motel altı garajdayım da şey dağa gideceğim.
Adamın amına koyarım öyle. Abi özür dilerim mi?
O adamlar.
Araba.
Evet.
Adam olsun sikerim ya hayatını onun.
Bir gazete şeye bak bakayım, özeline bak bakayım.
İyi geceler beyler.
S M S attım sana.
Psikolog ne haber?
At bakayım.
Ha geldim.
Gelmedi lan bir şey. Ha şey diyorsun. Tamam.
Midori.